Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Başak Burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu farklı bir şey olacak. Yine böyle bir his geldi, ilham geldi. Bunun üzerine bir video çekmem gerekiyor diye düşündüm. Peki nasıl oldu? İlham demeyelim açıkçası bu. Ee, bir, bir enerji hissettim böyle, bir belirsizlik var, bir sisli puslu bir durum var, önümüzü göremiyormuşuz gibi. Kendi kendime sordum, bu bana mı ait yoksa kolektiften mi geliyor diye. İyice irdeledikten sonra bunun kolektiften gelen bir enerji olduğunu algıladım ve hemen video çekmem gerekiyor diye düşündüm. Tüm burç arkadaşlarıma bu kolektifteki enerjiler neyse bununla ilgili bir açılım yapayım istedim. Şimdi ben nasıl bir his aldım? Şöyle bir his aldım. Bakalım sizler de kendinizi yoklayın. Bakalım siz de böyle hissediyor musunuz? Böyle sanki Neptünyen bir enerji var. Sanki önümüzde sisli puslu bir durum var. Ne yöne gideceğimizi bilmiyormuşuz gibi. Ne olacağını bilmiyormuşuz gibi. Sanki bir şeyler el atıyoruz ama sonu gelmiyormuş gibi. Ne oluyor, ne olmuyor, benim sonum ne, nereye gidiyorum, konu nereye bağlanıyor bir türlü bul- bilmiyorum, bulamıyorum diyorsanız evet, yalnız değilsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Kolektifte böyle bir enerji var. Böyle hissettim ve bu konuyla ilgili de tüm burç arkadaşlarıma açılım yapmam gerekiyor diye düşündüm. Hadi bakalım, niyet ettim. Umarım e, bu konuyla ilgili bir çözüm getirebilelim. Şimdi sorumuz şu. Kolektifte sisli puslu bir enerji var dedik. Sorumuz şu. Sis perdesinin ardında ne var? Başak Burcu arkadaşlarım için. Başak Burcu arkadaşlarım, bu zamansız bir açılımdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman e, sizin için e, açılacak mevzu. Önümüzdeki, önünüzdeki süreçte Başak Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Sis perdesinin ardında Başak Burcu arkadaşlarım için ne var? Peki bu sis perdesinin ardındaki durumla ilgili konu hangi gezegen etkisiyle açılacak? Olaylar ve durumlar. Peki bir kart daha. Açtı. Tamam. Evet. Başak Burcu arkadaşlarım, size Aslan Burcu'nun kartı çıktı. Önünüzdeki süreçte ne var? Önünüzdeki süreçte sizi sanki bu sis perdesinin ardındaki meselelerin temelinde ya bir aşk meselesi, ya bir para meselesi, ya çocuklarla ilgili bir mevzu, ya e, yani kimliğini, kişiliğini ortaya koymakla ilgili bir mevzu, ya da hayattan keyif almak, keyif alamamak, zevk, ego benliğinizle ilgili bir mesele var gibi. Sis perdesinin ardında e, böyle bir durum var. Yeteneklerinizle ilgili bir durum bile olabilir. Bir aşk meselesi daha çok gündemde olabilir.
Hani kimliğinizi böyle ortaya koymak ve koymamakla ilgili e, bir durum var. Yine de güzel bir karttır. Şöyle göstereyim. Aslan Burcu, e, Başak Burcu arkadaşlarım Aslan Burcu'nun kartı çıktığı için e, böyle şey oldum. E, karşınızda böyle bir kişi de olabilir elbette. E, Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi bu durumlarla ilgili önünüzde bir mesele olacak. Yani bilmediğiniz, önünüzü göremediğiniz meselenin temelinde dediğim gibi para konuları, bu belirsizlik nedir diyorsanız sis perdesinin ardında bir para meselesi, ya hayattan keyif almak, zevk almak, ya çocuklarınızla ilgili bir mesele olacak. Yaratıcılığınızla ilgili, ego benliğinizle ilgili, kendinizi ortaya koymakla ilgili bir mesele gündeminize düşecek gibi Başak Burcu arkadaşlarım. Peki. Hmm. Evet, hangi gezegen etkisiyle geliyor dedik. Toprak e, bir dünya kartıyla geldi. Bence Başak Burcu arkadaşlarım e, bu dönem bir konu sizin için tamamlanıyor gibi. Bu tamamlanan konu kafanızı taktığınız ya da yani artık belirsiz gibi olan konu bir para meselesi ise evet, bu konuyla ilgili bir tamamlanma var. Bir aşk meselesi ise bu konuyla ilgili bir tamamlanma var. Bir çocuklarla ilgili, çocuklarınıza ya da bir çocuk meselesine bağlı bir durumsa bu, böyle bir konu tamamlanma var. Hayattan keyif aldığınız, zevk aldığınız, yaratıcılığınızı ortaya koyduğunuz, yeteneklerinizle ilgili bir mevzu varsa bununla ilgili bir tamamlanma var. Bu konu hani böyle dünya evine girmek gibi denir ya, gerçekten böyle arzu ettiğiniz, istediğiniz bir mevzu varsa ve bu saydığım meselelere bağlıysa bu arzu ettiğiniz şeyin de gerçek olmayla ilgili bir konusu olabilir. Bir çocuk meselesi tamamına erebilir, tamamlanabilir eğer konu çocuksa. Eğer konu paraysa evet, arzu ettiğiniz bu, bu da e, olabilir. E, aşkla ilgili bir mesele ise evet, dediğim gibi, ama bu olumlu bir tamamlanma gibi görünüyor bana. Hatta e, gerçekten e, bu konuyla ilgili bir şekilde hani kendinizi aslan güçle ilgili de güçten düştüğünüzü, e, bir şekilde e, zorlu durumlarla mücadele ettiğiniz, işte olabilir, sıkıntıya girdiğiniz şeyler varsa bu konuların üstesinden gelebileceğinizi söyleyen de bir kart çıktı. Hani karşınızda böyle sizi bu konular, bu saydığım konularda zorluk çıkaran e, durumlar olduysa, hani kaderiniz olabilir, karşınızdaki kişiler olabilir, e, karşınızda Aslan Burcu olabilir ya da siz, siz burcunuzda, yani haritanızda aslan enerjisi varsa bu kişi sizi temsil ediyordur. Değilse karşınızda bir Aslan Burcu kişisiyle ilgili bir durum vardır. Belki bu kişi biraz uzak bir yerde olabilir, bir yurt dışında olabilir, yurt dışı meselesiyle ilgili bir tamamlanma olabilir. Bir kök, yani yabancı kişiler ya da sizden uzakta kişilerle ilgili bir konu olabilir. Neyse temelinde bunu halledebileceğinizi, bunun üstesinden gelebileceğinizi, sizi zorlayan bu meselelerin üzerine hakimiyet kurabileceğinizi gösteren bir kart çıktı. Bu konuyla ilgili bir tamamlanma var. Bu konu sizin lehinize sonuçlanıyor gibi Başak Burcu arkadaşlarım. Yani bir para meselesi ise de, bir aşk meselesi ise de, bir hayattan keyif alma, zevk alma meselesi ise de e, ya da yaratıcılıkla ilgili, ego benliğinizle ilgili bir mesele ise de bu konu sizin lehinize e, bir şekilde e, tamamlanacak diyebilirim ben. Peki, peki, peki. O sisli puslu, önümü göremiyorum dediğiniz mesele işte bu saydığım meseleler olabilir ve bu mesele sizin lehinize neyse Başak Burcu arkadaşlarım tamamlanıyor gibi. Hangi e, konuyla ilgili evet neyin farkında olmanız gerekiyor? Neyin farkında olmanız gerekiyor? Ay iki tane attı. Birini alacağım. Peki bu konuyla ilgili, bu sis perdesinin ardında kalan konuyla ilgili neyin fark etmeniz gerekiyor? Neyin farkında olmanız gerekiyor? Birikim diyor. Küçük ve az gibi gördüğümüz birikimler bir süre sonra büyüyerek büyük birikimlere dönüşür dedi. Şimdi Başak Burcu arkadaşlarım, eğer konu paraysa bu konuyu sizin lehinize dönüştürmek istiyorsanız ki ben yine de sizin lehinize olabileceğini düşünüyorum ama yine de bir farkındalık olarak dedi ki birikim yapın. Yani az demeyin, küçük demeyin, bundan da bir şey olur mu demeyin, lütfen birikim yapın. Ha bu mesele illa bu birikim bir para maddi meselesi olması gerekmiyor. İnsan birikimi de olabilir. Yani dünyanın farklı yerlerinden tanıdığınız insanlar ya da bir şekilde hayattan keyif aldığınız, zevk aldığınız, yeteneklerinize bağlı gördüğünüz alanlarda tanıdığınız insanlar, keyif aldığınız konularla bağlı gördüğünüz, o, o tanıdığınız, bağlantı kurduğunuz insanlar da sizin için bir birikim olabilir. Bir şekilde size artı katacak şeyler olabilir. Ee, ama evet para meselesi ise bu dönem ne kadar e, arttırırsanız, ne kadar kenara atarsanız sizin için çok büyük faydası var dedi e, böyle bir durumda. Peki bir nasihat kartı da seçelim. Başak Burcu arkadaşlarım için bu perdenin arkasında görmediğimiz o sır per, sis perdesinin ardındaki durumla ilgili sis perdesinin ardında dedi ki ya bir çocuk meselesi var, ya bir e, para meselesi var, ya bir aşk meselesi var, e, ya bir Ee, ne dedik? Key, hayattan keyif aldığınız, yaratıcılığınızla ilgili bir mesele var. Bununla ilgili bir durum var dedi. Peki nasihat kartımızda ne der? Ne der? Şöyle der. Ulular köprü olsa basıp geçme, saygı göster dedi. Şimdi burada şöyle bir size tavsiye çıktı. Ee, Başak Burcu arkadaşlarım, konunuz neyse, neyse sanki birilerine, bakın aslan liderlikle ilgilidir. Birilerine bir şekilde, bunlar sizden e, yaşça büyük olabilirler, bunlar sizden e, konumca büyük olabilirler, bunlar makamca büyük olabilirler, bilemiyorum. Bu insanlara saygıda kusur etmemeniz gerekiyor bu dönem. Bu dönem eğer saygıda kusur etmezseniz gerçekten şu konuyla ilgili bir mevzuyu sizin lehinize tamamlayabilirsiniz. Ama bir saygısızlık olursa bu sıkıntı çıkarabilir. O yüzden size ulular köprü olsa basıp geçme dedi. Yani sizden belki yaşça büyükler, belki bir kaynak alma meselesi var, belki bir para meselesi var, belki bunlar anne, baba, ebeveyn, belki bunlar hoca, belki bunlar çok daha makam, hani bir işiniz vardır, bir makama bağlı kişilerdir. Bir şekilde bunlara da saygısızlık yapmamanız gerekiyor ki ki şu konu sizin lehinize sonuçlansın. Anne baba olabilir. Dediğim gibi bir kurum, bir yere bağlı bir makam sahibi olabilir. Ee, yaşça biri büyük olabilir ya da ruhça büyük kişiler olabilir. Onlara karşı saygısızlık yapmamanız gerekiyor ki şu durumu sizin lehinize sonuçlandırın diyebilirim ben. Evet, e, Başak Burcu arkadaşlarım, sizin için de böyle sizin için çok net e, kartlar çıktığı için çok uzayamıyor. Zaten bu videoları çok fazla uzatmayacağım. E, ben sis perdesinin ardında ne var diye sordum. Bir şeyler muallak, bu sonuç nasıl, ne olacak diye sorduk. Size dedi ki kartlarım, bu saydığım çocuk, para, aşk, hayattan keyif almak, yaratıcılık, ego ile ilgili meselelerde bir tamamlanma var. Sizin lehinize olma ihtimali yüksek. Bunun için e, birikim yapmanız gerekiyor, maddi ya da manevi. E, çünkü sevgi iletmek de olabilir ama yine de karşınızdaki kişilere saygıda kusur etmemeniz gerekiyor. Ulular köprü olsa basıp geçme dedi. Ne kadar saygılı olursanız karşınızdaki kişilere şu konuyu sizin lehinize o kadar güzel çevirebilirsiniz gibi bir mesaj da aldık. Umarım faydalı olmuştur Başak Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve desteklerinizi eksik etmeyin Başak Burcu arkadaşlarım.